Biri İstanbul Üniversitesi Elektronik Haberleşme Bölümünden, diğeri Marmara Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümünden mezun oldu. Onlar birçok genç gibi okullarını bitirip kurumsal bir şirkette düzgün bir iş sahibi olmayı hayal ediyorlardı. Gün geldi, istediklerinin bu olmadığını anladılar ve dünyayı keşfetmek için işlerinden ayrıldılar. Mütevazı bir bütçeyle Polonya'dan başlayıp önce Doğu Avrupa'yı, sonra Rusya üzerinden Japonya'ya kadar neredeyse tüm Asya'yı dolaştılar. Daha sonra gözlerini ve rotalarını Güney Amerika'ya çevirdiler. Güney Çin'de köylülerle yemek yediler, Gobi Çölü'nde bir hafta geçirdiler. Okan Bayülgen, İsmail Özger ve Özcan Bostancı ile konuşuyor.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Sizinle yapılan röportajdan biraz okuyayım. Gezinin planlanmasını yaparken dünya üzerinde görmek istediğimiz yerleri harita üzerinde işaretledik. Sonra bu noktaları basitçe birleştirip bir çizgi oluşturduk. Bu da bizim rotamız oldu. Ancak bu çizginin şartlar doğrultusunda değişebileceğini biliyorduk. Nitekim öyle de oldu.
Doğru.
Şimdi bu çok basit ve harikulade. Çok basit. Şurayı görmek istiyorum, şurayı görmek istiyorum, şurayı görmek istiyorum. Bızıt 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 bızıt. Ondan sonra gidiyoruz. Muhteşem. Peki kitaplar var. Ferrari'sini satan Bilge, yanlış söylemeyeyim, ben ona başka bir şey söylüyorum. Ferrari'sini satan başka bir şey söylüyorum. Ferrari'sini satan Bilge falan, bunlar çok şey oluyor. Yani bir adamlar, böyle tipler var. O yemek sepetinin sahibi mi, sahiplerinden biri mi ne, bu da böyle bir şey yaptı, böyle gidiyor. Bir de ilan ediyorlar böyle gitmeye. Ulan gidiyorum, bıraktım her şeyi filan, sırt çantalı filan fotoğraf çektiriyor filan böyle. Kızlar bayılıyor filan. Böyle şeyler yapılıyor, gidiliyor. Ben bunları kıskanıyorum. Bu gidenleri kıskanıyorum. İşin doğrusu sizi de kıskanıyorum. Neyiniz var kıskanılacak? Sayın Özcan Bostancı'dan alalım. Buyursunlar.
Bizim kıskanılacak şeyimiz herhalde sanırım hani hiçbir şeyin vazgeçilmez olduğunu düşünmemiz diye düşünüyorum ben. Yani biz az önce bahsedildiği gibi kurumsal hayatta çok yoğun şekilde çalışan insanlardık. Ancak bir gün bu değil ya, hani bu olmamalı dedik, hadi abi çıkalım, çıkalım deyip yola düşme cesareti gösterdik.
Hadi abi çıkalım derken hani şurada bir şeyler yiyelim gibi bir eda var galiba.
<laughs> Aslında temelde öyle diyebiliriz. Yani aslında bu iş hani biz bu işi daha basit ele alıyoruz. Yani herkese çok zor geliyor ama biz bu işin çok basit olduğunu düşünüyoruz. Bunu hani ukalalık olarak ele almamak lazım tabii. Yanlış.
Ne kadar bir bütçedir bu?
Rakam verebiliriz sanırım.
Tabii ki.
Kişi başı 33.000 TL civarında bir bütçe. 13 ay için.
Yani bunun tabii bir tarifi yok. Bütçe şu kadar diye bir şey söyleyemeyiz.
Ne yaptığınıza bağlı.
Tabii tabii. Yani bu çok daha üstte de çıkabilir. Bunu çok daha aşağıda da çekebilirsiniz.
Ne kadar süre için dediniz? 33 gün.
13 ay. Toplam 399 gün.
Çok az.
Yani çok daha az da olabilir aslında ama tabii şartlara bağlı.
Tabii az geliyor. Yani bir süre sonra bu da yetmez diyebiliyorsunuz. Zaten bu hep
Bana göre çok az.
Yani bu biraz standart meselesi. Biz hani çok daha az harcayacağımızı düşünmüştük aslında. Ama şartların getirdiği faktörler bizi etkiledi tabii ister istemez.
siz ne kadar dilerdiniz?
Ben birkaç milyon dolar koyardım bu kadar ay gidecekse ama benden daha iyisi var. Rahmi Koç var.
Evet.
Rahmi Bey tekneyle çıkıyorum dedi. Aa, tekneyle çıkmamış mıydın? Adam Türkiye'de. Yok, uçakla tekneye gidiyor, <laughs> geliyor filan ama tabii ki onun yaşında ve sağlıkla ilgili meseleler filan da varken normaldir yapıyor. Evet. Ayrıca da herkes kendi dünya seyahatini kendi kafasına göre yapar.
Bence onu da tebrik etmek lazım.
Yani hani şey yapamayız, eleştiremeyiz ama şu olur. Yani dünya seyahati yapanlar arasında bir dudak bükmeler filan olur. Belki sizin <laughs> seyahatinize de dudak bükenler, hadi canım onlarınki de macera mı diyenler vardır, oluyordur belki.
Oluyor.
Oluyor yani.
Oluyor mu? Ne diyorlar?
Şeye gitmemişsiniz, şurayı görmeden yapılır mı dünya turu veya işte buraya görmemişsiniz, ben buna dünya turu demem şeklinde yorumlar oluyor. Tabii herkesin kafasında görmek istediği yer var ama bir yıl içinde veya 13 ay içerisinde dünyanın her yerini, her noktasını görmenize imkan yok. Zaten biz kendi istediğimiz yerleri gördük. Kendi dünya turumuzu yaptık. Yani herkesin kendi dünya turu olabilir. Bu bizimki.
Tabii bir de o, evet, o ukalalar çıkacaktır. İşte filan yerdeydim, şunu gördün mü? Allah Allah, işte görmedim canım, zorla mı? Yani evet, bu ukalalar olacaktır mutlaka. Sizin bir de belgeseliniz var. Kaç dakikaydı bu belgesel?
Yaklaşık 9'du.
9 dakika kadar.
9 dakika ve eğlenceli. Yani bu daha büyük bir şey düşündünüz mü? Yani bir seyahatname düşündünüz mü ya da yaptınız mı?
Evet, şu an çalışması sürüyor aslında bir yandan.
Ya birkaç projemiz var aslında bu konuyla.
Birkaç projemiz var.
Yani bir taraftan işte fotoğraf ve yazılarımız, anılarımızın da bulunduğu bir kitap projemiz var. Yani bu sadece yazının daha az olduğu, fotoğrafın daha fazla olduğu bir kitap projesi.
Şu Fransızların çok sevdiği ve carnet de voyage dediği, bizde de eskiden çok sevilen seyahatname, bizde tarihi çok eskidir seyahatnamelerin ama sizin seyahatnameniz olabilir. Bir de özellikle kitapçılarda ben yurt dışında farklı dillerde görüyorum. Kişisel seyahatnamelerin, tabii seyahatname kişisel biraz garip bir laf oldu ama yani tanınmayan insanlara ait seyahatnamelerin satıldığı, Zanzibar'a gideceğim, Üzerine seyahatnameler var. Çok da ilginç hazırlanmış, bastırılmış, satılıyor.
Evet.
Bir aile beraberce Zanzibar'a gitmişler. Efendim işte oradan fotoğraflar, fotoğraflar falan. Şimdi bizim sosyete de çok meraklı Zanzibar'a. Her sene hepsi uçaklara doluşup aynı yere gidiyorlar. Sonra da İstanbul'a gelip birbirlerini beğenmez ama <laughs> o da burada diye. Ulan aynı yere gitmeyin bari. Bir arada Güney Afrika'ya doluşup gidiyorlardı. Birbirleri olmadan olamıyorlar. Siz maşallah kimse olmadan bir sürü yere gitmişsiniz.
Evet, yani aslında bu gezin formatı da öyleydi. Daha özgürce gezmek, bilinmeyen yerleri keşfetmek, onun gibi şeyler vardı. Bu projeden de bahsettik. Projelerimiz için de tabii bu kitap bastırmak o kadar kolay değil. Özellikle şu an bizim için zor. Tabii bu açıdan da işte sponsor arayışlarımız devam ettiği için bu biraz süre alıyor. Onun dışında daha farklı bir belgesel çalışmamız da var.
Bana gelin Gençlik Televizyon'da ben bunu yaparım sizin için. Şubat ayında test yayına inşallah başlayacağız. Olmazsa bir ay daha tehir olur ama bunu yapmak istiyorum. Özellikle sizin gibi korkusuz, cesur ve akıllı insanların yaptığı işlere sponsor olmak gibi.
Teşekkür ederiz. Yani biz uzun zamandır hiç böyle bir kolay şey cevap almamıştık.
Hakikaten, hakikaten bu program da artık benim iş teklif ettiğim program oldu.
Teşekkür ederiz.
Çünkü hep <laughs> sizin gibi hayranlık duyduğum konuklarımızla fikirler gelişiyor.
Teşekkür ederiz.
Benim de aklıma fikirler geliyor. Şöyle sorular var daha önceki bir röportajınızdan. Ben de burada tekrar edeyim. Dil bilmezseniz, yol bilmezseniz ne işiniz var elin memleketinde diye bir soru. İkimiz de iyi derecede İngilizce konuşuyoruz demişsiniz. İngilizce tüm dünyada geçerli bir dil. Daha önceki gezilerimizde Brezilya dışında sıkıntı yaşamadık. Brezilya tabii ki. İngilizce konuşamadığımız durumlarda İsmail'in İspanyolcasıyla durumu kurtarmaya çalışacağız. O da işe yaramazsa ellerimiz ve mimiklerimiz devreye girecek. Bu Brezilya'da ne oluyor? Portekizce meselesi ortaya çıkıyor.
Portekizce meselesi var.
Portekizce'den sıfır anlıyorsunuz değil mi doğal olarak?
Ya şöyle hani İsmail konuşuyor aslında.
Sıfır demeyelim onu da yine bazı benzeyen kelimeler çıkabiliyor. Ama Portekiz dışında, yani Brezilya dışında ki bütün Güney Amerika ülkelerinde İspanyolca rahatlıkla iletişim kurabiliyorduk. Ama Brezilya'da bu dili kullanamadık tabii. Ama yine de hiç anlamadığımız anlamına gelmiyor bu. Yani Brezilya örneğine gerek yok. Çin örneğini verebiliriz burada. Çin'de yani kimse İngilizce bilmiyor, İspanyolca da çoğu yerde, yani küçük yerlerde özellikle kimse bu dilden anlamıyor.
Evet.
Artık orada hatta harfleri bile anlamıyorsunuz. Yazışarak anlaşsanız. Sadece artık vücut diliyle anlaşmaya çalışıyorsunuz ve başarılı da oluyorsunuz bundan. Hiç problem çıkmıyor.
Yani her şeyin bir yolu var aslında. Biz hani öyle günler oluyordu ki Çin'de gideceğimiz bir yerde hani gideceğimiz yerin ismini fotoğraf çekip gösteriyorduk insanlara. Hani buraya gideceğiz. Yani öyle idare ediyorduk ama hani her şeyin bir yolu var aslında.
Yemek yerken de çok zor tabii ki. Menüden neyi
Evet, evet.
Tabii tabii kesinlikle.
seçeceksin meselesi var.
Tabii bu bazen çok güzel anlara da getiriyor. Mesela bir şeyden anlamamak. Mesela Kore'deyken bir kere otururken yandaki iki iş adamından menü konusunda yardımcı olmasını istemiştik. Çünkü İngilizce yazılar yoktu menüde.
Bu iki iş adamı görünümlü insan yani çatpat İngilizceyle bize yardım ettiler. Bir şeyler sipariş ettik. Daha sonra neredensiniz falan diye muhabbet çıkınca işte bize içecekler ısmarladılar, yemekler ısmarladılar. Muhabbet etmeye başladık. Daha sonra hep beraber karaoke'ye gidip iki iş adamıyla beraber, bir tanesi CEO'ydu. Hep beraber karaoke yaptık Kore'de, Seul'de.
Güzelmiş. Murat Eroğlu Ankara'dan arıyor. Buyurunuz efendim.
Alo.
Buyurunuz.
Alo.
Buyurunuz.
Telefon, pardon, televizyonun sesini kısıyorum. Okan Bey.
Tabii. Buyurun efendim.
Ben bu arkadaşların yaptığı olayı candan tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Çoğu insanın yapmak istediği bir etkinliği yapıyorlar. Benim söylemek istediğim, bu yaptıkları işi Türkiye'de yapan bir kişinin kitabını okudum. İsmi Muammer Özdayıoğlu.
Bir daha söyleyiniz ismi lütfen.
Muammer Özdayıoğlu.
Muammer Özdayıoğlu. Evet efendim.
Evet, kendisi Türkiye'de yürüyerek seyahat eden bir emekli bir kişi. Tesadüfen kitabına rast geldim ve okudum. 7 kitabı olduğunu fakat ikisinin yayınlandığı bilgisi elimde mevcut. Kendisini tanıyorlar mı ve bu konuda ne düşünüyorlar? Onun için rahatsız etmiştim.
Güzel soru. Estağfurullah efendim. Güzel soru. Buyurunuz. Tanıyor musunuz?
Şahsen ben duymadım.
Ben de duymadım kendisi. <laughs> Yalnız başka tanıdığımız çok fazla gezgin var. Hatta bize ilham veren gezginler de oldu ancak bu şahsiyeti tanımıyoruz açıkçası.
Ya şöyle bir şey de var, onu da söyleyelim. Hani biz bu tura başlarken de hani çok sıradan insanlar olarak başladık ki hala öyleyiz. Biz hani bu gezinin bir amacı da oydu. Yani sıradan insanların çok rahat böyle bir şey kalkışabileceği, yapabileceği, bitirebileceği ve geri dönebileceğini anlatmaktı biraz da. Ki bizim web sitemiz artık çektiğimiz belgesel de buna yönelik zaten. Ve hani bu sıradan insan olmanın zorluklarını şu an görüyoruz aslında. Hani kitap çıkarmak bile çok büyük bir uğraş haline geliyor. Bunun için pek çok uğraşmanız gerekiyor diyelim. Çok da kolay bir mevzu değil.
Ve çok da yol kat edemiyorsunuz açıkçası çok fazla. Yani bir sergi açmak istedik. Sadece hala yani bir olumlu bir geri dönüş alamadık.
Siz doğru yere geldiniz. Merak etmeyiniz değerli arkadaşlarım. Peki. Murat Bey teşekkür ediyorum efendim. İyi geceler diliyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Lady Black demiş ki hasetle izliyorum. Hayat bu değil diyen insanları görmek ne güzel demiş. Ve Raşit Ağzıkara Muammer Özdayıoğlu.com.tr'yi bana göndermiş. Siz de bakınız lütfen muammerözdayıoğlu.com.tr şimdiki izleyenimizin bize bahsettiği bu gezen isim.
Bu arada bizim de bir web sitemiz var.
Evet, onu şimdi rica edeceğim sizden. Buyurun.
Biz gezimizin adına başında başka türlü bir şey dedik. Bu başka türlü bir şey olduğunu düşündük. Ve Can Yücel'in şiirinden yola çıkarak.
Güzel, güzel.
O yüzden web sitemizin adı da baskaturlubirsey.com.
Başka türlü bir şey.com, tabii ki Türkçe karakterlere dikkat. Başka türlü bir şey.com. Bir şey mi, bir şey mi?
Bir şey, bir şey. Türkçe karakter.
R var.
Evet var.
Ve R var.
R var. Televizyon kız demiş ki 33 bini kendileri mi biriktirmişler?
Biz biriktirdik kendi bütçemiz.
Evet.
Onlar biriktirmiş. Hadi bakalım. Muhabbet 9 diyor ki onları takdir etmemek mümkün değil. Abi tavsiyesi, hayatta ikinci şansa hiç ulaşamamış biri olarak hayatı yaşasınlar demiş.
Teşekkür ederiz.
Şimdi eskiden diyor izin alamamıştım diyor böyle bir seyahat için Feride Aysın.
İstifa etseymiş.
Evet. Annesinden izin alamamış galiba.
O en zor kısmı galiba.
Esmer saçsız olan konuk sizden bahsediyor.
Benim galiba.
Çabuk sarılmış bant gibi konuşuyor. Çok hoş da sesi var demiş.
Bunu ben
<laughs> Bir çizgi film karakteri diye başkası da yazmış. Evet. Baybars B61 bravo diyorum çocuklara. Böyle gençler oldukça sırtı yeri gelmez ülkenin, ayrıca insanlar her şartla anlaşır demiş. Konuklardan birinde animasyon sesi var. Bilin bakalım hangisi diyor. Bir başkası. <clears throat> Bana küfrediyorlar. Bu özgür çocukları burada da karşıma çıkardın. Ben de bavulumu topladım. Hemen gidiyorum demiş.
Bizim yapmak istediğimiz biraz da o aslında. Yani insanları tahrik etmek bu konuda.
<laughs> yoldan çıkarmak.
Evet. Atakan Akıl demiş ki dünyayı gezen insanları konuk edip moralimizi bozuyorsun.
Biz gidelim o zaman şimdi.
Engin Pekçe demiş ki hayatta kalma kaygısı olmayan ve yeterince parası olan herkesin yapabileceği bir şey. Matah bir yönü yok. Sadece ekonomi demiş. Küçümsemiş sizi.
Alışığız. <laughs>
İsmini okuyamayacağım nokta nokta teki, o kendini anlamıştır. Diyor ki 2 haftadır aynı eziyeti yapıyorsun bize. Toplayacağım pılım pırtımı, gideceğim buralarda ne olacak? Bir aileyi konuk etmiştik.
Evet.
Çocuklarıyla beraber biliyorsunuz bisikletle çıkmışlardı onlar da seyahate.
Hatta daha önce de başka bir arkadaşımızı konuk etmiştiniz. Gürkan Genç. Gürkan'la biz Güney Kore'de buluşmuştuk.
Aynen, evet.
O bisikletle gelmişti.
Güzel. Pegasus 71 bu seyahat eden manyak adamları çıkartıp bizi çıldırtıyorsun demiş bana. Şimdi çalışıyorlar mı acaba diye bir soru var.
Şu anda ben çalışmıyorum henüz.
Ben başladım.
Siz başladınız.
Benim biraz önceki sözlerimi, sizinle ilgili sözlerimi benim bütün dünyayı dolaşmaya çıkacakları sponsor olacağım gibi anlamış olan ve başvuranlar <laughs> var. Bir başka izleyici ismi pek uzun, Nirvana'ya ulaştılar mı diyor.
Böyle bir beklenti vardı galiba genel olarak. Hani bizim böyle turuncu çarşaflara dolanıp geri döneceğimizi düşünerek. Öyle bir şey olmadı.
Yani biz öyle bir beklenti.
Vallahi şekerim, vakti zamanda Katmandu yolcularının hepsi şu aklı bulmuş olarak geri döndüler. Gidilecek yer yolun kendisidir.
Evet. Yani önemli olan yolda olmak diyelim.
Yani evet, onu çok fazla insanı özendirmişsiniz işin doğrusu.
Önemli olan.
Görüntülerinizi de izliyoruz bir yanda. Onları biraz daha ekrana alamaz mıyız görüntüleri? Çok eğlenceli çünkü. Evet, harikulade. Sizle Gençlik Kanalı ile ilgili şey yapacağım. Görüşeceğim. Siz de lütfederseniz bu
Memnun olursun.
Kesinlikle.
yeni yıl itibariyle biz 15-16 gün yokuz. Ayın ilk şu görüntüleriniz harikulade. Şu batan güneşe doğru iki red kit olarak
Gobi Çölü. Gobi Çölü.
Gobi Çölü'ndesiniz. Evet, harikulade, işte özendirici olan o. Bunlar da sizin çekimleriniz değil mi? Bu
Evet, sevsin.
Hepsi bizim çekimiz, evet.
harikulade. Çekimler de güzel. Çekimler de güzel. Ve müthiş bayağı bir fotoğraf gözü var sizde ve ne yapıyorsunuz? Tabii bir üçüncü kişi yok o kamerayı.
Yok, bazen tripodun üzerine koyup çekiyorduk.
Evet.
Bazen tripodumuz yanımızda olmuyordu her zaman.
Oy, bu çok tatlıymış bu ufaklıklar. Of.
Orada herhangi bir kayanın üzerine bırakıp gidip, tabii geri döndüğümüzde bazen 3-5 tane Çinli arkadaş izliyor olabiliyordu kamerayı.
<laughs> Peki. Atay Bey arıyor galiba. Buyurunuz efendim.
Merhabalar.
Buyurunuz.
Merhabalar. İyi yayınlar dilerim. İlk önce hayalimi paylaştıkları için onları çok kıskandığımı bilmelerini isterim. Ben otostopla işte Avrupa turu yapıyorum, Türkiye turu yapıyorum ve bunlar hoşuma gidiyor benim. Ve onlara sormak istediğim 3 soru var. Nereleri gezmemizi öneriyorlar Avrupa'da? Hostelde mi kalıyorlar ve otostopla mı geziyorlar oraları?
Güzel sorular bunlar. Hepsini yanıtlıyorlar şu anda. Buyursunlar efendim.
Ben başlayayım istersen.
Kameralar sizin.
Avrupa'da nereleri gezmemizi önerirsiniz dedi. Avrupa'da önerebileceğimiz yer, açıkçası biz daha çok Asya'yı ve daha uzak yerleri gezmesini tavsiye ederiz. Gezmenizi tavsiye ediyorum ancak yani illaki Avrupa diyorsanız yine de onun en doğu olan kısmı Doğu Avrupa'yı tavsiye ederim. Yani çünkü biz Daha çok Asya'dan, Güney Amerika'dan, oraları gezmekten daha çok keyif alıyoruz.
Ben ikinci soruyu cevaplayayım. Evet, hostellerde kalıyoruz mümkün olduğunca. Hostellerde mümkün olduğunca ucuz kalmanız mümkün. Hani bize herkes aynı soruyu soruyor. Nerede kalıyorsunuz, ne yapıyorsunuz, çok pahalı mı kalıyorsunuz şeklinde. Öyle bir şey yok. Biz Çin'de 6 dolara yani 10 liraya çok lüks bir otelde kaldığımızı hatırlıyorum mesela.
Evet.
Yani çok enteresan yerlerde çok uygun fiyatlar bulabilirsiniz. Son sorumuz da, üçüncü soruyu bir daha alalım.
Üçüncü soru neydi acaba? <laughs>
Otostopla mı geziyorsunuz?
Ha, evet. <laughs>
Güney Amerika'yı otostopla gezdik. Çünkü paramız bitmişti. Dolayısıyla geziyi de tamamlamak istediğimiz için ve Güney Amerika yolları buna müsait olduğu için mümkün olduğunca otostop kullandık. Ve çok keyifli olduğunu da söyleyebiliriz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
İyi yayınlar.
Peki görüntüyü girelim lütfen. Görüntüyü girelim. Evet. Peki. Şimdi tekrar buluşmak üzere sizden ayrılacağım. Programın da sonuna geldik. Siz biraz bana müsaade ederseniz bana gelen bir maili okumak istiyorum izleyicilerime. Bu ilginç bir mail. Reyhancığıma yazılmış. Diyor ki, Reyhan Hanım, öncelikle rahatsız ettiğim için özür diliyorum. Çok rica ediyorum Okan Bey'e iletirseniz elektronik postayı falan filan. Uzun zamandır arıyorum demiş bana. Fakat telefonla ulaşamadım. Böyle ulaşmayı denedim. Hayatımın en zor dönemini programlarınızı izleyerek atlatıyorum. Bunun için teşekkür etmek istiyordum. Ne zamandır? Parantez, Vanlıyım ben. İkinci depremde yaralandım. Bacaklarım ezilmişti, yürüyemiyordum. Evim yıkıldı, ailem başka başka şehirlere dağıldı ve daha birçok şey, canınızı sıkmayayım, tahmin edersiniz. Bu dönemde beni güldüren, eğlendiren tek şey programlarınız. Sonsuz teşekkürler. Hafta sonu gitar gecesi, bugün kitap, iyi ki varsınız. Fakat şimdi de bir ricam olacak sizden. Bu akşamki programı görünce uzun zamandır kitap programından söz ediyor. Uzun zamandır çabaladığım bu konuda sizden yardım isteyebileceğimi düşündüm. Hassasiyet göstereceğinize emin olduğum için. Ben Bitlis'in küçük bir ilçesinde belediyede maalesef sözleşmeli personel olarak çalışıyorum. Peyzaj mimarıyım. Fakat çalıştığım tek alan mimarlık değil. Belediyenin özellikle kültürel faaliyetlerini geliştirmek için de gönüllü oldum. Belediye olarak bizim bir kültür evimiz var. Özellikle ilçedeki gençler bir kütüphaneye girsin, okusun, araştırsın. İçinde bulundukları, bugün kurbanı oldukları Korkunç siyasi akıntıya kapılıp yok olmasın diye, ruhu ufku genişlesin diye, benim en büyük zevkim olan kütüphanede kitaplar arasında kaybolmak hissini, zevkini yaşasın diye önermiştim bu projeyi. Fakat tahmin edeceğiniz gibi kendi imkanlarımla topladığım, parantez arkadaş çevremden ve kendi kitaplarımdan götürerek, parantez kapa, kitaplarla ancak bir iki rafı doldurabildim. Kısaca kitaplardan bahseden değerli konuklarınız, özellikle kitaplarını dağıttığını söyleyen Hakan Bey ve sizlerden bu küçük ilçenin gençleri için, kültür evimiz için kitap rica ediyorum. Ve bu ricayı ne halde olursa olsun herhangi bir konuda bir başkasından en ufak bir yardım dahi talep edemeyecek kadar çekingen birinin sizlerden çok uzakta ve değerli desteklerinize ihtiyaç duyan ve ne acıdır ki böyle bir ihtiyacının olduğunun bile farkında olmayan gençler adına bir ricası olarak dikkate alınız lütfen. Sadece okuduysanız bile teşekkür ediyorum. Sonsuz sevgiler, saygılar. Duygu İlikler'den soyadı da. Bu beni çok duygulandırdı bu e-posta. Ve dolayısıyla ben de Duygu Hanım'a bu konuda gereğini yapacağımı ve kendisiyle iletişime geçeceğimi açıklamak istiyorum. Bu konuda eğer değerli izleyenlerimiz de arzu ederlerse bu kültür evi için bu Bitlis'te bir belediyede, küçük ilçede diyor belediyede bir kültür evi diyor. Bu kültür evini kitaplarla doldurmak için ve madem hanımefendinin gücü iki rafa yetmiş, biz de karınca kararınca Twitter üzerinden kendisinin bir adres alacağız kendisinden. O adresi Twitter'da ilan edeceğim. Twitter.com/Okan Bayülgen'den ve o adresten kendisiyle iletişim kurularak bu kitaplar gönderilebilir diye düşünüyorum. Ayrıca da kendisine acil şifalar diliyorum. Geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum efendim. Peki, Kral Çıplak sona eriyor. Çok teşekkür ederim. Bizi kıskandırdınız. Bize yeni bir ufuk açtınız. Tekrar görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz buraya çağırdığınız için.
Hoşça kalın.